I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Elif Gümüş. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Futures Exchange iflası ve kripto dostu bankaların çöküşüyle yaşanan zorlu sürecin ardından kripto para sektörü yeniden bankacılığa yöneliyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ülkeyi Bitcoin süper gücü yapma vaadiyle birlikte stablecoin ihraççısı Circle ve kripto varlık saklama şirketi BitGo gibi firmalar banka lisansı başvurusu yapmayı planlıyor. Coinbase Global ve Paxos gibi büyük oyuncular da benzer adımları değerlendirirken Kongre stablecoin'ler için yasal çerçeve oluşturma sürecine başladı. BitGo'nun Trump ailesinin desteklediği World Liberty Financial girişiminin çıkaracağı U S D bir adlı stablecoin'in rezervlerini yönetmesi bekleniyor. Federal banka lisansına sahip tek kripto firması olan Anchorage Digital, bankacılık standartlarına uyum sağlamak için büyük yatırımlar yaptığını açıkladı. F T X çöküşü sonrasında Silvergate Capital ve Signature Bank gibi kripto dostu bankalar kapanmış olsa da Trump yönetimiyle birlikte daha yumuşak ve net düzenlemelerin yolda olduğu ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, UEFA İstanbul Temsilciliği açılış törenine katılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Yapay Zeka Teknolojileri Fuarı'na katılacak, Özbekistan Senato Başkanı Tanzile Narbayeva ile görüşecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Sol Parti'ye ziyarette bulunacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemindeki konuları görüşmek üzere toplanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Yapay Zeka Teknolojileri Fuarı'na katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin ulaşımda net sıfır emisyon yol haritası projesi kapsamında düzenlenecek tanıtım etkinliğine iştirak edecek. Türkiye İstatistik Kurumu, Nisan ayı hizmet, perakende, ticaret ve inşaat güven endekslerini açıklayacak.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Norveç Dışişleri Bakanı Espen Barth Eide ile bir araya gelecek. Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya, başkanlığındaki heyet Anayasa Mahkemesi'nin altmış üçüncü kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'e ziyarette bulunacak. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenecek genişletilmiş üniversiteler toplantısına katılacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından kabul edilecek. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.